Başkanlığı yaptığımız Karşıyaka'da büyük bir proje gerçekleştirdik. Metoduyla.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Cemil Tugay, İzmir'in kardeş kenti Bremen'in Osterholz bölgesinin belediye başkanı Ulrich Schlüter ile beraberindeki heyeti makamında ağırladı. Karşılıklı işbirliklerine hazır olduklarını, var olan ilişkileri geliştireceklerini kaydeden Başkan Tugay, yakın zamanda Bremen'e gideceğini ifade etti.
Junger Demokrat, ich durfte ja
Birkaç hafta önce birlikte büyük bir delegasyonla Hollanda'ya gittik.
Bremen'le kardeş şehir olmamızı önemsiyorum. Var olan, devam eden tüm çalışmalara aynen devam edelim. Üzerine de yeni şeyler ilave ederek daha yakın olalım. Siyasi, ekonomik ve sosyal açıdan yapmamız gereken çok çalışma var. Neler yapabileceğimize dair konuşmak için ben bir heyetle beraber Bremen'i mutlaka ziyaret edeceğim.
Sayın Başkanım.
Bu bir baskı değil, Ebru denen bir sanat, doğal taşın üzerine.
Bu da bizim mızıkacıların maketi. Evet. Bu da bizim Bremen'in ziyaret edeceğimiz belediye sarayı.